Dün mü evvelsi gün mü ne bir kardeş mesaj attı. Bir tane meşhur bir gavur var. Mr. Beast midir nedir o? O da YouTube'da trendlerde habire karşıma çıkıyor. Hocam dedim Mr. Beast dedi cennete sokmuşlar dedi. Dedim Allah Allah kim cennete sokmuş diye. Bir tane video attılar. Videonun içeriğinde neyse kanalın ismine gerek yok. Zamanla biz o kanalı reddi yapmıştık zaten. Dinlemeyin diye. Şimdi bu Mr. Beast denen vatandaş arkadaşlar şu anda YouTube'da en çok abonesi olan kişi. 180 milyon mu ne abonesi? Rabbim bize nasip etsin. Amin. Amin. Arkadaşlar bu herif bayağı ünlü bir YouTuber. Ama böyle hayır işleri falan da var. Şimdi bu adam hayır işleri yaptığı için de hemen sorular geliyor. Şimdi bu kadar iyilik yapan bir adam. İşte bacağı olmayana protez bacak işte yardım yapıyor. İşte gözü katarak ameliyat, gözü görmenin ameliyatla gözünü açtırıyor. İşte Afrika'da 20 bin ayakkabı dağıtmış. Şimdi diyorlar bu kadar iyi bir adam cehenneme gider mi gitmez mi? Bununla alakalı bize de çok sorular geliyor kardeşler. Hani adam işte her zaman söylüyor işte adam klimayı bulmuş diyor, Allah razı olsun, tövbe aşağı ve kella ya. Ya Allah Celle Celaluhu Kur'an'da demiyor ki klimayı bulan cennete. Hayır. İman eden, salih amel işleyen diyor Allah Celle Celaluhu. Klima diye bir şey yok. Müslümansa eyvallah. İman önemli, iman. Şimdi arkadaşlar Mustafa Karataş ya bak hep Rabbim aklıma getiriyor. Bu isimler var ya. İsimlerinizi aklınıza kazıyın. Mustafa Karataş denen adam Kanal 7'de program yapıyor. Bir tane Hristiyan kadın telefonla bağlanıyor. Hocam diyor ben diyor Ramazan'da diyor oruç tutuyorum. Bana sevap var mı? Arkadaşlar sevap var mı? Hayır. Aranızda ilahiyat bitirmiş profesör var mı? Yok. Ya mübarek adam. Siz Mustafa Karataş'ı diyorum yani buradaki avam kardeşlerim bile diyor ki sevap yoktur. Prof, doçent doktor, Prof Mustafa Karataş sevap alırsın diyor Hristiyana. Hristiyan kadına sevap alırsın diyor. Hani her zaman diyoruz ya bunlar hani geleni kucaklıyor, gideni kucaklıyor, ponçik ponçik hocalar var ya bunlar işte onlar. Allah Celle Celaluhu ne diyor ayette? Kafirlerin diyor yaptıkları iyilikler fırtınada savrulan küllere benzer. Normal bir külü eline alsan üflesen ne olur arkadaşım? Uçar. Bak üflerken uçur. Peki fırtınada ne hale gelir o iyilikler? Rabbimiz Celle Celaluhu kafirlerin iyiliklerinden bahsederken böyle diyor. Mustafa Karataş denen adam diyor ki sevap alırsın diyor hanımefendiye. Sorsan ya kalbini kırmamak için dedim der. Ya Allah Allah ya bunun başka bir anlatma şekli yok mu? Sen senelerce ilahiyat okumuşsun. Sana hoca diyorlar, allame diyorlar. Ya hiç mi bu lafı evirip çeviremiyorsun? Hanım abla yani bir Müslümanlık şart demen lazım. İnşallah Rabbim iman nasip etsin. Müslümanken oruç tutun de bari bir yerden kurtar. Sen diyorsun ki sevap alır.
Arkadaşım dönelim mevzuya. İstediği kadar iyi olsun bir kafir. En fazlası cehennemde azabı hafif olur. Unutmayın. Bak. Hatta bir hadis-i şerifte geçer rivayette. Hani cehennemde diyor en hafif azaplardan biri bir tane bu herhalde kafir ama bizim ümmetten değildi galiba. Eski ümmetlerden olması lazım. Adamın cehennemde ama etrafında ateş yok. Karanlık, zifiri karanlık, ateş yok. Böyle bir azap var. O da azap. Ebedi kardeşim, çıkmayacak. Kardeşim iman olmadıktan sonra şey yok. Ha şimdi diyorlar işte fetret devri olduğu zaman işte peygamber eğer denk gelmediyse fetret devri, fetret ehli sayılır. Peki fetret ehli görüşü nedir? İmam-ı Rabbani Kuddüs'ü Rabbim şefaaten nail etsin, amin. İmam-ı Rabbani'nin görüşünü arkadaşlar bir rivayette toprak olacaktır diye bir rivayet var. Ama şimdi mesela hiç tebliğ ulaşmamış kişiler, yani kardeş peygamber görmemiş, tebliğ görmemiş ya da İslam ona çok kötü anlatılmış, o imkan verilmemiş. Başka bir rivayet var bununla alakalı. Alimler şöyle diyor. Mahşerde onlar bir imtihana tabi tutulacak. Anladınız mı arkadaşlar? Bir Müslüman gibi imtihan değil ha. Yani orada hatta ayette şöyle geçer. Mahşer, yani yaklaşık olarak mahşerde biz onları secdeye çağıracağız diye yaklaşık olarak böyle bir ayet var. Yani onları imana davet edeceğiz. Onları İslam'a davet edeceğiz. Yaklaşık olarak mealen böyle geçer. Yani dediğim gibi fetret ehli ise, peygamber görmediyse, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Hazreti İsa arasında kaç sene var arkadaşlar? Var mı bilen? 600 sene var. 600 sene boyunca peygamber gelmedi. Oradaki boşluk fetret devri olur arkadaşlar. Şimdi Rabbimiz ayette ne diyor? Peygamber göndermediğimize azap etmeyiz. Burada bir işte müjde var. Ama azap etmeyizden maksat yani cennete de alırız diye bir ifade yok. Ya dediğim gibi birkaç tane rivayet var. Bazı görüşlere göre cennete girer diyen var. Bu çok da kuvvetli bir görüş değil. İmam-ı Rabbani toprak olacaktır diyor. İşte bazı alimler de imtihana tabi tutulacak diyor. Arkadaşlar iman olmadan cennet olmaz. Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? Cennete girmek istiyorsan La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyeceksin. Ve buna göre bir hayat yaşayacaksın. Demek de olmaz. Münafıkların hepsi diyordu. Mekke'de kaç yüz tane münafık vardı be? Yüzlerce münafık vardı. Medine'de, estağfurullah Mekke'de diyorum. Medine'de yüzlerce münafık vardı ya. Listesi vardı, listesi. Ya Hazreti Ömer ya. Rabbim şefaatine nail eylesin, amin. Hazreti Ömer ya korkuyor ya. Korkuyor, diyor ki ben acaba münafıklar listesinde var mıyım diyor. Aman ya Rabbel Alemin. Aman ya Rabbel Alemin. Bizim var ya yatacak bir karış toprağımız yok. Net konuşuyorum.
Hazreti Ömer daha dünyadayken cennetle müjdelemiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benden sonra peygamber gelecek olsaydı o Ömer olurdu buyuruyor. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da 17 yerde Ömer'in diliyle konuşuyor. Hadis var. Radiyallahu anh. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Amin. Diyor ki acaba diyor ben münafık listesinde var mıyım? Biz de bugün arkadaş iki rekat namaz kıldık. İki sohbete geldik. Evliyaullah, keşif, keramet. El uzatıyor, el öptürecekler neyse müptezel. Öyle kardeşim, bizim milleti biliyorsun, her zaman söylüyorum. İki rekat namaz, teravihten çıkıyor Evliyaullah. Sen teravih kıldın mı lan şerefsiz? Havalara bak. Oruç tuttunuz mu lan? Sana ne lan? Sana mı tuttum oğlum ben oruç? Sana ne? Şunlara bak, oruç tutmuyorlar. <laughs> Çakma Lucifer'lar size. Tövbe estağfurullah. Allah. Ulan Lucifer. Allah iman nasip etsin abi. Akşam akşam şimdi söveceğim daha. Tövbe estağfurullah. Neyse. Fetret ehlini iyi anlayın arkadaşlar. Bu hani iyi kafirler, cici kafirler, hoş kafirler muhabbetlerinde geçin o işleri. İman şart. Eğer imansız ölürse, çok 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 iyiyse cehennemde azabı hafif olur. O yüzden diyoruz ki arkadaşlar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan gidelim. Kimse cehenneme girmesin. Herkes cennete girsin için en azı, en hafifi, yani en becerebildiğimiz, beceriksiz bu konuda Rabbim hidayet versin diyelim. Amin. Amin de amin bile demiyorsunuz.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.